Alacağın ola kahveci Süleyman. Bir bize kaynatmadı şu kül kahvesinden.
Eh be adam, bilmez misin zar zor buluruz bunu dahi. Anca Dilaver Bey'e yeter, eyleme beni.
Ya sen ağa mısın bey misin mübarek? Sana mı kaldı milletin kahve keyfi?
Böyle giderse batarız Tahir Efendi. Kârdan zarardır bu. Hiç yapmayalım bu işi daha iyi.
Köylü Dilaver Bey'in verdiği akçeyi beğenmez oldu gayrı. Hele ki sulh haberlerinin aslı çıkarsa iyice elden avuçtan çıkarlar.
Frenge nasıl mal göndereceğiz Tahir Efendi? İşimiz çoğalır diye üzülür olduk. Ben anlamam. İpekçi emini sensin. İkna et köylüyü. Handan gayrıya mal verilmeyecek.
Pişir bakalım Süleyman Efendi bizim kahveyi.
Baş üstüne beyim.
Gene neyin derdiyle kızardı suratın Yosef?
Hesap işleridir beyim. Sıkmayalım canınızı.
Seni tanırım. Başka bir iş var sende.
<clears throat> Bugün Aron Efendi'yi sigaya çekecekmiş kadın ayıbı Mahmud'u.
Gene mi o mesele? Ne arar bu adam?
Ne bulmak dilerse onu arar beyim. Size kasti var. Geldiğinden beri böyle. Tevekkeli değildir Cafer'in anlattıkları. Kahire'de ne kadar anli şanlı bey varsa hepsine takmış kafayı. Nazirzade'yle bir olup çöreklenmiş insanların tezgahına. Sıra size geldi beyim.
Yok. Aron'dan bir şey çıkmayacak. Başka bir delil, başka bir yol bulmalıyız üstadım.
Katledildiğine emin misiniz ki? Belki biz zan ederiz. Belki de rahmetli eceliyle göçmüştür.
Olur mu üstadım? Siz dediniz ki...
Ben derim ki, elde delil yok ise davaya başka bir cihetten bakmalısın. Şimdi meseleye doğru sualler sorasın ki doğru cevaplar alasın.
Rahmetli Kadı Efendi'yi Dilaver Bey öldürttüyse bunu ne dev yapa?
Hala devam edesin.
Dilaver Bey'in işine çomak sokmuştur. Yahut bu cürmü kim işlediyse onun işine çomak sokmuştur.
Hı hı.
Peki bir kadı bunu nasıl yapar? Kanun ile, dava ile. Öyleyse kimin işine çomak soktuysa ona bakmak lazım gelir. Eyvallah. Eyvallah üstadım. Gel subaşı.
Bizim yapacağımız bir şey var mıdır Naip Hazretleri? Epey yoruldunuz. Biraz istirahat buyursanız.
Adalet dediğin kılın karnında subaşı. Ne edelim?
Dilaver Bey'den şüphe edersiniz. Lakin Dilaver Bey yapmaz öyle usulsüzlük.
Peki bu dava neyin nesidir? Payitahtta bir tacir Yosef'ten şikayetçi olmuş. 1000 top gönderilmesini istemiş, 750 top ipek göndermişler. 250 topu yok ortada.
O dava halloldu Naip Hazretleri. İyi hatırlarım. Evvel tedarik edememişlerdi bilahare.
Bilahare Dilaver Bey aracılık edip taciri davadan vazgeçirmiş. Alacaklarına da kefil olmuş, bu mudur?
Doğrudur.
Bu usulsüzlüğe bu şehirde hiçbir kimesne sual etmemiş mi? Bak, Yosef bir de devlete 500 top ipek olarak bildirmiş. Bu alenen usulsüzlük ve dahi kanunsuzluk. Başbaki kulları hiç sayım etmemiş mi? O etmemişse defterdar ne iş görür?
Mallar sayım edilmez ki Naip Hazretleri. Her gün yüzlerce deve yükü iner Bursa'ya. Onca mal yıkılıp sayım edilirse ticaret durur maazallah.
Ne demek sayım edilmez? Elbet edilecek subaşı. Devlet-i Aliye'nin kanunlarını imdi görmezden mi gelirsiniz? Bundan gayrı bu şehre giren çıkan her bir mal tek tek sayılacak. Bundan imtina edenin gözünün yaşına bakmam subaşı.
Baş üstüne Naip Hazretleri.
Caron Efendi, şimdi de eski davalar. Mahmud Efendi aleyhimize bir şey bulmadan durmayacak beyim.
Ne bulacak Yosef? Dilediği kadar eşelesin küllüğümüzü. Burnunu kirlettiğiyle kalır.
Senelerce Kadı Burhanettin'le uğraştık, şimdi de bunlar çıktı. Aslında Sadrazam Hazretlerine haber uçursanız çözülür de...
Kadı sürdürmek kolay mı Yosef?
Öyle olaydı çoktan Burhanettin Efendi'den kurtulur idik. Adamcağız eceliyle göçtü de derdini unuttuk. Bana bak, senin pederle bu işi kurduğumuzda çok şey feda ettim. O bir kattıysa ben beş kattım. Şanımızı buralara kadar getirdim. Çok kıymet verdiğim birini kaybettim. Bundan sonra olmayacak işlerle kendimi ateşe atmam. Atılmasına müsaade etmem. Anladın?
Anladım beyim.